Bahtiyar bir ihtiyar var. Etrafı sekiz yaşından seksen yaşına kadar bütün nesiller tarafından sarılmış. Yaşlar ayrı, başlar ayrı, işler ayrı. Fakat bu ayrılıkta gayrılık yok. Hepsi bir şeye inanmış, Allah'a, alemlerin Rabbi olan Allah'a, onun ulu peygamberine, onun büyük kitabına. Kur'an henüz yeni nazil olmuş gibi, herkes aradığını bulmuş gibi bir hal var onlarda. Said Nur ve talebelerini seyrederken insan kendini adeta asr-ı saadette hissediyor. Yüzleri nur, içleri nur, dışları nur. Hepsi huzur içindeler. Temiz, ulvi, sonsuz bir şeye bağlanmak, her yerde hazır, nazır olana, alemlerin yaratıcısına bağlanmak, o yolda yürümek, o yolun kara sevdalısı olmak. Evet, ne büyük saadet.
Bütün alemi bir şahsiyette toplamak Cenab-ı Hakk'a zor gelmez.
Kefere-i fecerenin mimar geçinenleri, Avrupa'nın fasıkları veya günahkarları, Müslümanlara galebemiz vardır derler imiş. Ayasofya kubbesi gibi geniş kubbe, Devlet-i İslamiye'de veya Devlet-i Osmaniye'de bina olunmamış veya olunamaz dediklerinde bu Hakir Sinan'ın kalbinde acı bir ukde olup kalmış idi. Vakta ki biz Selimiye kubbesini bina ederken biiznillahü teala Ayasofya kubbesinden altı zira geniş, dört zira derin bina eylemekle Avrupalı kefere fecerenin mimarlarına galebe çaldı. Ve
Elhamdülillah. Evet. Dini hak saadetin fihristesidir.
Ne diyor?
Dini hak saadetin fihristesidir.
Yani saadet mutlu olmak demek. Eğer ona uyarsa insanlar dünyada asayiş olur. Kavga olmaz, cinayet olmaz, kötülük olmaz. İşte kötü yollar, ahlaksızlık yolları olmaz. Rahat yaşar. Mesela bir adam kafayı çekmiş, direksiyona geçmiş. Biz de camiden çekmiş, direksiyona geçmiş. Aynı değil. Demek ki Peygamberin getirdiği dini hak
Hocam, hocamın verdiği misalleri de yani hemen şey ha, <laughs> tam Trakya misali yani ha.
hazır. Evet.
Hiç hemen.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Nevi beşer bir yol tutmuş, Hakka varan yol bizdedir. Risale-i Nur aşkına çiçek açan dal bizdedir. Nura çekilir mi perde, karşı koyan kuvvet nerede? Varsın düşsün düşen derde, Allah diyen kul bizdedir. Yeter bu nura bir bakış, eksilir mi kalbe akış? Hak yolunda nakış nakış, yazı yazan kol bizdedir. Kimi bir yol tutmuş eğri, gider dalalete doğru, dikendir kiminin bağrı, yedi veren gül bizdedir. Bu aşk bizde var oldukça, Allah bize yar oldukça, ömrümüz bahar oldukça, ilimle amel bizdedir. Bakma zamanın zehrine, uğrama Rabbin kahrına, Risale-i Nur nehrine, katre olan sel bizdedir. Vakıf olanlar bu hale, kavuşmak diler visale, okumak için risale, yetmiş iki dil bizdedir. Kafire gelir de eman, nasıl değişmez bu zaman? Üstad gibi bir kahraman, baş bizde, temel bizdedir.
Hatıralarında var. Bu zamanda inşallah üstada talebe olmak, Risale-i Nur'ları okumak, böyle bir cemaatin içerisinde olmak bir lütfu ilahidir. Fakat bu davanın içerisinde istikametli gitmek ve sonuna kadar hüsnü hatime ile ve bu cemaatin şahs-ı manevisi içerisinde son nefesimizi vermek de herhalde en önemli bir meselemizdir.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Gelin, hepimiz bu hevai ve nefsi arzulardan vazgeçelim. Hakaik-i Kur'aniyenin önünde diz çökelim. Ve bu asrın rehberi saadet olan Nur Medresesi'ne koşalım. Aylarca ve yıllarca alkışlayıp durduğumuz o yalancı sefillerden ve onların hakikat diye gösterdikleri yalanlardan vazgeçip, Bediüzzaman Said Nursi'nin derslerine gönül bağlayıp onu üstad edinelim. Zulmetten nura dönelim.
Yelkenler dikilecek, yelkenler biçilecek, yelkenler dikilecek, dağlardan çektirilen kalyonlar çekilecek, dağlardan çektirilen kalyonlar çekilecek. Elde sensin, dilde sen, gönüldesin, baştasın. Fatih'in İstanbul'u fethetti yaştasın. Fatih'in İstanbul'u fethetti yaştasın.